Hatay'ın Antakya ilçesinde halatla çekilerek yıkılan altı katlı binanın domino taşı gibi devrildiği anlar kameraya yansıdı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkımın yaşandığı Hatay'da enkaz kaldırma çalışmalarında sona gelindi. Depremin vurduğu Antakya ilçesi Esentepe mahallesinde mahkeme süreci tamamlanan altı katlı bina iş makinesiyle halatlarla çekilerek kontrollü olarak yıkıldı. Binanın halatla çekilerek kontrollü olarak yıkıldığı anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Görüntülerde altı katlı binanın domino taşı gibi devrildiği anlar yer aldı. altı katlı binanın kontrollü yıkımı sırasında ise herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.